Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir arada sonra tekrardan yeni bir video ile beraberiz.
Arkadaşlar, videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Kapanan, silinen, çalınan tüm Instagram hesaplarınızı %100 garantili bir şekilde kurtarıyorum. Buradan benimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Instagram hesabınız hangi sebepten olursa fark etmez arkadaşlar. Kapanma sebebi fark etmez. Dediğim gibi Instagram hesaplarınızı maksimum 24 saat içerisinde aktif hale getiriyorum. Buradan benimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. İşlemler ücretli, bilginiz olsun. Onu bilincinde olup yazın arkadaşlar. Buradan benimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Konu hakkında gerekli olan tüm detaylı bilgileri vereceğim sizlere. Dediğim gibi maksimum 24 saat ve 48 saat içerisinde kapanan hesabınızı aktif bir hale getirip sizlere teslim ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videoyu şimdi çekeceğim. Büyük ihtimalle bir haftaya 2 haftaya falan yayınlarım. Çünkü kanalım ihlal yedi. İhlal yedi, çok saçma yani. Genelde 2 hafta engel atıyor. Yani ikinci ihlal yersen 2 hafta engel atıyor ama 4 hafta oldu. Bir ay oldu hemen hemen. Kanalımdaki ihlal kalkmadı arkadaşlar. Yani çok sinir bozucu bir şey. Instagram çalınan hesabı kurtarma adlı bir tane video paylaştım. Bu videoda işte artık nasıl algıladıysa bu YouTube politikası videoyu kaldırdı. İtiraz ettim ama yani çok saçma bir şekilde itirazı bile değerlendirmediler. İşte değerlendirdiler ama videoyu geri yüklemediler. Yani anlamıyorum. 10 tane kanalım kapandı. Cidden ben yani bazen düşünüyorum yani YouTube'da böyle bana kafayı takan bir tane çalışan mı var amına koyayım? Anlamadım ki. Çok boktan bir şey yani. Ya düşünsenize, YouTube gibi bir platformda binlerce Instagram hesap çalma videoları var. Tamam mı? Milyonlarca var. Yabancılara da hesaplarsak. Hindistan'ıymış, Amerika'sıymış, Fransa'sıymış, Almanya'sıymış. Yani her dilden, her ülkeden Instagram hesap çalma videoları yayınlanıyor. Ama ülkede yani ben inanmıyorum benim kadar ihlal yiyen bir insan ben düşünmüyorum yani. 3 ihlalden sonra Instagram şey biliyorsunuz ki YouTube kanalı da kapanıyor. Yani benim 10 tane kanalım kapandı. Bir sabit kanalım bu vardı. Yani hesap çalma videolarını yayınlamayı bıraktım. Çalınan hesap kurtarma videolarını paylaştım. Yani şaka gibi adamlar bunu da kaldırmaya başladı. Çok boktan bir şey yani, ben anlamadım. Yakında bırakmayı da düşünüyorum yani. Baydı baya. Yani hiç uğraşmak istemiyorum. Sıktı yani, çok sıktı. YouTube'da dediğim gibi yani adamların kokain çektiği videolar bile var yani uyuşturucu kullandığı videolar bile var. Köpeğe tecavüz eden videolar bile var. Yani YouTube'da A'dan Z'ye yani her boktan video var. Hani bunların hiçbirini kaldırmıyor. Benim sadece Instagram hesap çalma ve Instagram çalınan hesabı kurtarma gibi videolarıma kafayı takmış adamlar kaldırıyor. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Belki birçoğunuz inanmayacaktır. Bu 6000'lik YouTube kanalımdan.
Daha önce 2 yıl önce arkadaşlar, 2019'da, hatta 3 yıl önce bir tane Instagram hesap çalma 2019 diye bir tane başlık, bir de bir video atmıştım. Sonra ben bu videoyu sildim. Yemin ederim ben bu videoyu sildim. Yemin ediyorum bakın. Abi geçen baktım yani adamlar bu videomu kaldırmış. Ne alakaysa. Yani bakıyorum kanalıma, benim kanalımda böyle bir video yok yani. Gizlesem bile bende gözüküyor. Hani gizli bir video da değil. Yani bakıyorum şaka gibi adamlar yani sildiğim videolara bile ihlal atıyor. Yani çok yani aşırı derecede saçma bir durum. Hani sadece bir bana mı yapıyorlar, başkalarına mı yapıyorlar bilmiyorum ama yani <clears throat> sıkmaya başladı. Ciddi derecede benim moralimi bozmaya başladı. Lanet gelsin yani, ne diyeyim, başka bir şey demiyorum. Bu saatten sonra YouTube kanalımızda arkadaşlar kapanan, silinen Instagram hesaplarınızı nasıl kurtarabileceğiniz, işte gizli profillere falan nasıl bakabileceğinizi, teliften kapanan Instagram hesaplarınızı nasıl açabileceğinizi falan bunları göstereceğim. Neyse dostlarım, kafa yormaya gerek yok. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle bu siteye geliyorsunuz. Burada site diyorum, form. Forma geliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Hastayım amına koyayım ya. Burnum da tıkalı. Arkadaşlar bakın burada nüfus cüzdanınızda yazan adınız soyadınız. Buraya Instagram hesabınızdaki adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. E-posta adresiniz bölümüne Instagram hesabınıza kayıtlı e-posta adresinizi yazıyorsunuz. Instagram kullanıcı adınız yazan yere arkadaşlar kapanan Instagram hesabınızı kullanıcı adını yazıyorsunuz. Cep telefon numaranız diyor arkadaşlar. Kapanan hesabınıza bağlı bir telefon numaranız varsa buraya yazmanız yeterli. Sim kartı kullanıp kullanmamanız önemli değil. Yani kullanıyorsanız, daha önce eklediyseniz arkadaşlar kapanan hesaba, onu buraya yazıyorsunuz. Açıklama bölümüne arkadaşlar. Şöyle ben hemen göstereceğim sizlere. Merhaba Instagram ekibi, hesabım dün gece dolandırıcılar tarafından çalındı ve benden geri iade etmeleri için para talep ettiler. Para atmadığım için Instagram hesabımı sildiler. Lütfen yardım olmadı. Neyse arkadaşlar yazarsınız artık. Buraya lütfen yardım edin diye bir açıklama yazıyorsunuz. Yani videoyu durdurup bu açıklamaya bakarak oraya yazabilirsiniz. Sonra gönder butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Instagram hesabınız tek bir seferde açılabilir. Herhangi bir mail gönderilmeden Instagram hesabınız açılabilir. Şöyle bir ihtimal de var arkadaşlar. Instagram hesabınız hemen açılmayıp sizlere bir tane mail gönderebilirler. İşte kod gönderiyorlar. O kodu buraya dikkatlice dinleyin. Hastayım, anlatamıyorum. Nefes nefese kaldım arkadaşlar. Ağzımdan nefes alıp veriyorum. Burnum tıkalı dediğim gibi hastayım.
A4 kağıdı arkadaşlar, en üstte verilen kodu yazıyorsunuz. Onun hemen altına adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Buraya yazdığınız adınızı soyadınızı unutmuyorsunuz. Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Kapanan hesabınızın Instagram kullanıcı adını en alta yazıyorsunuz arkadaşlar. Bitişik şekilde olacak ve örnek veriyorum. Mesela Ömer Yıldız adını soyadınız. Kullanıcı adınız Ömer Yıldız 2. Bunu örnek veriyorum. Ömer Yıldız arkadaşlar, kullanıcı adınızda yani ad soyadınızda I kelimesini yazın. Yani Türkçe karakter kullanabilirsiniz ama onu hemen altında kullanıcı adınız Ömer Yıldız olarak geçtiği için, İ harfi olarak geçtiği için biliyorsunuz ki Instagram kullanıcı adlarında Türkçe karakter yok arkadaşlar. TikTok gibi platformlarda, Twitter gibi platformlarda Türkçe karakter bulunmuyor. Yıldız yazmak yerine arkadaşlar dediğim gibi Yıldız yazıyorsunuz. Yani İngilizce yazıyorsunuz arkadaşlar. Hani İngilizce demek istedim. Türkçe karakter yazmıyorsunuz. Kullanıcı adınızda Türkçe karakter yazmıyorsunuz. Olduğu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi zaten hani bunu biliyorsunuzdur. Ömer Yıldız ad soyad yapabilirsiniz ama kullanıcı adı bölümüne Ömer Yıldız yapabilirsiniz. I yerine İ harfi kullanabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi kullanıcı adlarında Türkçe karakter kullanılmıyor kesinlikle. Ö, Ç, Ü gibi kelimeler, harfler kullanılmıyor. Oraya dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Ama onu bitişik bir şekilde yazıyorsunuz. Ömer Yıldız 2. Bitişik bir şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir boşluk bırakmadan ama ad soyadda dediğim gibi Ömer boşluk Yıldız yazıyorsunuz. Bunları ben örnek veriyorum tabii ki. Siz ona göre ayarlarsınız artık. Sonra kağıdı elinize alıyorsunuz arkadaşlar. İki elinizle beraber o kağıdı tutuyorsunuz. Göğüs hizanıza getiriyorsunuz, tamam mı? Göğüs hizanıza getiriyorsunuz. Kendinizle beraber fotoğrafı çekiyorsunuz. Fotoğraftaki yazılar net bir şekilde okunacak arkadaşlar. Mutlaka burası çok önemli. Ve kağıdı tutan iki eliniz, sağ sol eliniz, parmaklarınız gözükecek ve fotoğraftaki yüzünüz, kendi yüzünüz de net bir şekilde çıkacak arkadaşlar. Çünkü bunu Instagram'daki fotoğraflarla karşılaştırıyorlar. İşte bu hesabın gerçek sahibi mi veya değil mi diye. Bunu karşılaştırıyorlar arkadaşlar. Bu şekilde bir tane fotoğraf çekip gelen maili yanıtlayıp gönderip işte bu yazdığım açıklamayı tekrar oraya yazarak gönderip maili gönderiyorsunuz arkadaşlar. Instagram hesabınız bu şekilde açılacaktır. Yani kapanan Instagram. Yani burada şöyle bir durum da var. Taklitten kapatılan Instagram hesaplarında kesinlikle bu form işlemiyor. Özellikle silinen ve yapaydan kapanan Instagram hesaplarınıza bu form işliyor. Telif vesaire. Yani bu tür kural ihlallerinin farklı formları var arkadaşlar. Ben bunlarla ilgili de video çekeceğim. Şu kanalın ihlalinin kaldırılmasını bekliyorum. Yani bu videoyu siz şimdi izleyebilirsiniz ama ben bu videoyu 2 hafta veya 1 hafta sonra yayınlayacağım. Dediğim gibi çok boktan bir şey yaşıyorum şu an. Ve video atamıyorum. Yani 4 hafta oldu, 1 ay oldu, daha ihlalim kaldırılmadı. Ne alakaysa 2 haftada kaldırılması gerekiyor. Bir de 2 tane ihlal yemişim. Çalınan Instagram hesabı kurtarma ve 2019'da yayınlayıp tekrardan sildiğim, izlenmediği için sildiğim bir tane video, artık adamlar nasıl şey yaptıysa o videoyu da sildiğim halde ihlal atmışlar. Yani <laughs> çok komik bir şey. Yani böyle bir şey ilk defa ben mi yaşıyorum? Hani belki çoğu YouTube'cu arkadaşımız ne alaka diyebilir ama yani çok ben de anlamadım. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum arkadaşlar. Ve son zamanlarda zaten 10 tane YouTube kanalım kapandı. Tüm videolarım Nedensiz, alakasız bir şekilde kaldırılıyor. O sebepten beri YouTube'da pek aktif değilim eskisi gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden sürekli video atardım. Şu an baydı yani, uğraşmak istemiyorum. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Kapanan, silinen, çalınan tüm Instagram hesaplarınızı %100 garantili bir şekilde kurtarıyorum. Buradan benimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Dediğim gibi 24 saat içerisinde ve maksimum 48 saat içerisinde arkadaşlar Instagram hesaplarınızı kurtarıyorum. Kapanan, silinen, çalınan tüm Instagram hesaplarınızı %100 garantili bir şekilde kurtarıyorum arkadaşlar. Tüm kapanma şekillerine göre dediğim gibi hesapları kurtarıyorum. Yani ben bu videoda gösterdiğim formları falan kullanmıyorum. Benim direkt gönderip hiç beni uğraştırmayan, işte bir gün bekledi sonra açılmadı yanıtı gelmeyen şeyler yani. Şöyle diyeyim yani, bir form atıyorsunuz, örnek veriyorum 24 saat, 48 saat, 1-2 gün geçiyor, sonra açılmadı yanıtı geliyor, tekrar form atıyorsunuz. Yani ben böyle %50 %60 ihtimal çalışan formlarla falan çalışmıyorum arkadaşlar. Bana verilen hesabı maksimum 24 saat ve 48 saat içerisinde aktif hale getiriyorum. Buradan benimle iletişime geçmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.